Arkadaş bunlar var ya, eğer balonsa inanılmaz balonlar. Hemen çekim devam. Hemen bırakır bırakmaz ikinci balığı aldın. Sar artık.
Çok güzel parça. Güzel parça bu.
Güzel parça. Güzel bir orfoz geliyor diyorum bence. Sence?
Bence Orfoz değil. Bu hala daha direniyor. Orfoz şimdiye kadar pes ederdi bile.
Ve bence orfozdur bu.
Ne Orfoz'u be? Dur bakayım. Balon rengine benziyor bu sanki, yoksa yok. Vallahi balon.
Sinarit mi?
Yok.
Yazılı mı? Sine balon be.
Balon mu lan?
Balon. <laughs> Çok iyi parça harbiden ha.
He, bak nereden tuttu da bizi kandırdı.
Demin atak yaparsın arkadaşına.
Öyle hesabını duruyorum ben bunların.
Senin yemi çok sevdiler. Çok güzel basıyor bu ama ha.
He?
<laughs>
Ben bu vallahi kandırdı beni ha, ne yalan diyeyim sana.
Abi aşağıya baksana ya.
Kardeş biz buradan kaçalım, burası lanetli bölge.
Burası lanetli değil, bildiğin devler var burada. <laughs>
Gürkan'a bir havamızı attık.
Ama çok iyi bir temizlik oldu bence.
Hı? Bak bak utanmaza bile küfrediyor.
Kakıcı beğendin mi?
Kalkış güzel.
Abi aşağıya bakar mısın?
Savaş alalım. İndir kardeş.
He?
İndir biraz.
Balonlar devasa ve
Ekipmanları.
116 santim balon atıyor. Bekle.
Are you sure? <laughs>
Yes. I am sure.